Herkese selam. Bugün Hypixel'de Build Battle oynayacağız. Güzel yapılar yapmaya çalışacağım. Öyle video çekmek istedi canım. Yani en son videomu üç ay önce çektiğim için birazcık kusura bakmayın yani. Neyse, güzel video çıkarmaya çalışacağım. Güzel yapılar yapmaya çalışacağım. Bakalım bu videoda birinci olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hangi tema? Tiyatro, çorba, zebra, beyin, müzik. Tiyatro mu? Yapmayın ya. Çok büyük olacak ama. Neyse, tiyatro yapacağız galiba. Evet, tiyatro. Önce bir sahne yapmalıyız. Bu arada Instagram'da üç bin takipçi olduk. Çok mutluyum. Darısı YouTube'un başına. Tabii video çekmem gerekiyor onun için. Instagram'a attığım şeyleri buraya atarak pek olmuyor gibi. Siz de yorumlarda belirtirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü ben ne çekeceğimi bilemiyorum bazen. Sever misiniz, sevmez misiniz bilemiyorum. O yüzden çekmiyorum bazen videoları. Yorumlarda belirtin. Like atarsanız da ayrıca bir mutlu olurum yani. Şimdi perde işine geçiyoruz. Sanırım süreye göre çok büyük bir yapı yaptım. Evet, sıçtım sıvadım. Bari şurada iki üç N P C olsa da. <laughs> Allah'ım yarabbim. üç tane avanak. Ya niye bu kadar büyük yaptın ki ya? Oho, çok kötü oldu. Bu ne oğlum? Bu tiyatro mu? Film yeri bu. Abi bunlar tiyatroyu çok yanlış anlamış galiba. Ya da ben malım. Heh ya, tiyatro dediğim budur abi. Fena değil ya. Hatta iyi iyi iyi. Bu iyi olmayacak da ne iyi olacak? Abi bu ne ya? Sahnesi çok büyük. Çok bitirememiş de zaten ezik ya. Çok berbat.
Cowboy filmi çekiliyor galiba burada. Fena değil. Abi bu tiyatro mu şimdi? E, tiyatro değil bu. Bana kimse bunun tiyatro olduğunu inandıramaz yani. Adam yeteneksizsiniz yapmış. Jüriler var burada. Ee? Hadi berbat olsun, uğraşmış. Ördek tiyatrosu. Efe Kaan, hadi Türk diye verdim birazcık. Abi tiyatroya bak. Robot, Frankenstein ve D J. Sahne zaten devasa. <clears throat> Neyse. Abi bu değil mesela, benimki daha iyi yani. En azından sahne var. Bu ne? Bunun film izliyor bunlar. Abi burada adam asmaca mı oynuyorlar? Olmamış ya. Demek ki benden daha kötüleri varmış. Demek ki görmüş değil. Dokuzuncu sıra mı? Olsun olsun olsun. Bitiremedik, o yüzden oldu. Hemen ıs kesmeden ikinci rounda geçelim. Hangi tema? Uçurtma, paraşüt, gözlük, hazine, Yunan tapınağı mı? Hazine abi. Yunan Yunan şeyi yapmam. Yunan şeyi yapmam. Yunan şeyi. Hayır. Ya. <laughs> Türk bayrağı dikeceğim ulan. Bunu siz istediniz. <laughs> Arama yerine de Türk bayrağı yazıyorum yalnız. Kırmızı. Abi Yun- Yunan şeyi yaptırabileceğini mi düşündüler bana? Hayır, yapmayacağım. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kimse bana gidip Yunan tapınağı yaptıramaz.
Evet, bayrak tamamdır. Asker figürü falan var mı? Asker yokmuş. O zaman kalan bir dakikada saygı duruşu yapalım biz de. Evet, saygı duruşu bitti. Bu ne lan? Adam bir tane sütun koymuş, ne yazıyor? Çekilsene kardeşim. Abi rezillik yani. Bu ne? Bu ne yani? Bunu ne ta, bunun, ne, bunun adı mı var? Bu Yunan tapınağı mı şimdi? Hadi meh. Hadi meh olsun hadi. Ama bitmemiş. Çok berbat. İşte bu. Legendary'yi basın ulan. Basın lan Legendary'yi. Lan kafirler. Hepsinde de kırmızı var arkadaşlar. Türk bayrağımız kırmızı olduğu için onlar da saygı gösterdiler. Abi bu ne? Bu ne yani? Buna uğraşmış mı? Allah'ım hepsi benimkinden daha kötü. Ya. Bu ne peki? Ya şimdi tema kötü geldi ya. Değil mi yani? Ama biz Türklüğümüzü konuşturduk. Hadi meh hadi. Değişik bir yapı tarzı. Oo. Bu ne oğlum? Kızılay'ın sığınma çadırlarına benzemiş. Adam burada ne yapmaya çalışmış ki? Ve ooo birinci olmuşuz arkadaşlar. Oo. Geçelim. Son roundumuz olsun o da. Ya bence önceki round bizim kazanmamız gerekiyordu. Kazanmasak bile milli duygularımızı kabarttığımızı düşünüyorum. Güneş panelleri, perde, balina, balta, mıknatıs. Bence balina çizdik.
Balina çizdik. Balina. İşte bu. Öncelikle yere su yapıyoruz. Klasik. üç, hop buradan da dört. Ee, düğme. Şöyle bir düğme. Düğme demişim, pardon, göz. Of. Ee, sonra da bunların ağız kısımları değişik oluyor biliyorsanız. Şöyle artık nedir bu an bilmiyorum da. Ee, oldu gibi, oldu gibi. Hani balinalar su fışkırtır ya hani. Gri, koyu gri olarak şunu alıp buradaki deliğini yapabiliriz. Gayet güzel bir balina oldu bu arada. Buna efsanevi vermeyen yani kayır, adam kayırıyordur yani, başka bir şey değildir. Çok da güzel oldu bu arada. Evet. Bu ne lan? Olmamış sanki ya. Bence olmamış. Ya su fışkırtma detayı ha, o bizde de var yani. Ne bu kanka? Bu balina mı ya? Şu an yapıyı çözmeye çalışıyorum. Sanırım balina değil. Bu da köpek balığı yapmış yani. Çok farklı bir... Hem ya dişleri yok ki balinanın ya. Bana göstermeyin şimdi. Balina.
Güzel bir saksıymış. Mavi çiçek var üstünde. Aşağıda yatak var. Ne güzel adam base kurmuş. Bu biraz hamsiye benzemiş. Oğlum bu ne, gözlerim acıyor. <laughs> Bu <laughs> nasıl kıvırmış o kafayla şeyi. Hadi yine benzemiş. Adam bak dalga detayları da yapmış. Ama biraz karışık duruyor yani. Balinadan çok etrafa, neyse. Abi balina. Herkesin elinde yeşil. Bakın herkesin elinde yeşil var. Balina budur arkadaşlar. Balina budur. Bu ne? <laughs> Abi vallahi bazen şükret, ya şu, şükretmek çok önemli arkadaşlar. Yapınıza birazcık saygı duymanız lazım önce. Bu Endermite'a benzemiş. Aynısı. Yani bu maç bizde arkadaşlar. Baksanıza bu balina mı yani? Deniz yılanına benziyor. Çok berbat yani, çok berbat. Yani gözleri nerede hacım? Olmamış. Beğenmedim. Değil mi kanka? Nasıl ya? Ya nasıl ya? Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Nasıl olabilir? Allah belanızı versin. Sizin gibi oyunu